Merhaba çocuklar. Şimdi şarkıya kulak veriyoruz. Sonra sizinle bir sohbet edeceğiz. Anlaştık mı? Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Kartal dağda uçuşur, bülbül dalda ötüşür. Kartal dağda uçuşur, bülbül dalda ötüşür.
Baharda
kuzu meler, yazın her yer tutuşur. Baharda kuzu meler, yazın her yer tutuşur. Evet çocuklar, tekrardan merhabalar. Bir şarkıyla sizleri karşılamak istedim bugün. Şarkımızın içeriğinde nelerden bahsediyordu bir hatırlayalım mı? Nelerden bahsediyordu? Bir yıldan bahsediyordu. Bir yıldan ve bize bir yılın yaşattığı şeylerden bahsediyordu. Şimdi böyle bir eski dersimize de geçip ben onları bir hatırlayalım öğrendiklerimizi. İki tane nesne hazırladım. Bir tane bildiğimiz gibi bir portakal. Bu portakalı bizler güneş diye düşünüyoruz şimdi. Bir tane de oyun hamurlarından sizler için bir dünya hazırladım çocuklar. Bu dünyanın iki tane hareketi vardı. İki tane hareketi neydi çocuklar? Hatırlayabildiniz mi? Birinci hareketi kendi etrafında dönmesi. Bu birinci hareketiydi. Şimdi ikinci hareketi neydi? Kendi etrafında dönerken güneşin etrafında da dönmesiydi çocuklar. Dünya kendi etrafında dönüyor. Dönerken bizler gece gündüzü yaşıyoruz. Güneş etrafında dönmesiyle de bir yılı yaşıyoruz çocuklar. Bir yıl geçiyor. Geldiği noktaya, başladığı noktaya tekrardan gelmesi bir yıl sürüyor çocuklar.
Peki bizim ilk ayımız neydi? İlk ayımız Ocak'tı. Ocak'ta başlıyor ve ocağın tekrardan yeni bir ay geldiğinde bizler tekrar bir yılı tamamlıyoruz. Hatırlıyor musunuz? Yılbaşı kutlanıyor. İşte yeni yıl bitiyor, eski yıl bitiyor, yeni yıla giriyoruz. Biz bunları bir yılı tamamladığında zaten yapıyor oluyoruz. Çocuklar şöyle, bir haftada 7 tane gün vardı. Bir haftanın toplamı 7 gün ediyor çocuklar. 7 gün bir hafta demek. Peki bizler bir günleri tekrar edelim. Neydi bir hafta, onu da öğrenmiş oluruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 7 tane gün, biz bunları bir hafta diyoruz çocuklar. Anlaştık mı? Şimdi gelelim ayları da sayalım bir. Biz 12 tane ay yaşıyorduk çocuklar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani 12 tane ayı da bizler ne yapıyorduk çocuklar? Bir yılın içinde yaşıyorduk. Bir yılın içinde biz haftaları yaşıyoruz. Günleri yaşıyoruz. Ayları yaşıyoruz. Bir de neyi yaşıyoruz çocuklar? Mevsimleri yaşıyoruz. Bizde 4 tane mevsim vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. 4 tane mevsim vardı. Her mevsimin de kendine ait ayları vardı çocuklar. Anlaştık mı? 12 tane ay, 4 tane mevsimde bizler yaşıyoruz. İlkbahar mevsiminde Mart, Nisan, Mayıs aylarını, yazın Haziran, Temmuz, Ağustos ayını, sonbaharda Eylül, Ekim, Kasım ayını ve kış mevsiminde de Aralık, Ocak, Şubat ayını yaşıyoruz. Anlaştık mı? Dünyanın iki hareketi vardı. Kendi etrafında dönmesiyle gece gündüz, güneşin etrafında dönmesiyle de mevsimleri yaşıyorduk ve bir yılı tamamlıyorduk çocuklar. Bir yıl. Bir yılı bu şekilde tamamlıyoruz. Peki, önümde bir tane bir şey var. Sizlerin evinizde var mıydı böyle bir şey? Gördünüz mü? Birbiriyle bütünleşmiş böyle sayfalar. Üzerinde de neler var çocuklar? Üzerinde de bizlere takvim. Bu bir takvim çocuklar. Üzerinde bize bugünün hangi gün olduğunu anlatan bir yazılar var çocuklar. Arka tarafta da yine bilgileri olan bir takvim. Eminim ki bazı öğrenciler evlerinde görmüşlerdir. Bu takvim çocuklar 365 gün, yani Ocak ayından başlıyor. Aralığın sonuna kadar her gün bir tane sayfa içeriyor çocuklar. O gün bizler 1 Ocak, 2 Ocak hangi gün olduğunu, ayları, günü biz buradan öğrenebiliriz. Biz buradan takip edebiliriz çocuklar.
Anlaştık mı? 24 saat neydi çocuklar? 24 saatte bir gün ediyordu çocuklar. 24 saat bir gün yapıyordu. Bir günde bizler geceyi ve gündüzü yaşıyorduk çocuklar. Ne oluyordu? Bir haftada da 7 tane günümüz vardı. 7 günü yaşıyorduk çocuklar. 365 gün dediğimiz günse yani bir yılda 365 tane gün var çocuklar. Günlerde bir yıl içerisinde de ayları, haftaları, günleri, mevsimleri yaşıyorduk. Anlaştık mı? Tamam çocuklar, eğer ki aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka bizleri arayıp sorularınızı sorabilirsiniz. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.